Ben Yılmaz Dağ. bin dokuz yüz otuz dokuz doğumlu. Tekirdağ Kayıköy'ünde doğumu. Doğma büyüme buralıyım yani. Bizim babamlar buraya yirmi dokuzda falan gelmişler Bulgaristan'dan. Ondan evvel varmış burada ama birkaç hane. Birkaç hane. O zaman Yunan buradan gitmiş, onlar buraya gelmişler. Türkiye'ye işte devir olmuş yani. Benim çocuk yıllarımda Kayıköy fakirdi. Her zaman her taraf fakirdi yani. Sadece burası değil. Çiftçilik, hayvancılık, hayvanla. İşte bir, birkaç hayvan bakar, biraz çiftçilik yapar. Millet geçimini sağlıyordu gene. Öyle. Hayvanla güttük, koyunda güttük, çobanlık da yaptık, hizmetkarlık da yaptık, hepsini yaptık yani. Çiftçilik de yaptık. Hala da çiftçiliği devam etmeye uğraşıyoruz. Makineleşti her şey. Traktörler, motorlar, fabrika, nedir o, biçer döverler, her şey, işler kolaylaştı haliyle. Tabii millet daha rahat ediyor. E daha fazla da mal çıkıyor. Gübre var, bilmem ne var. Haliyle rahatladı millet yani. Soğancılık biraz azaldı köyümüzde ama gene soğansız hiçbir yemek olmuyor tabii. Her yemeğe soğan katılıyor. Eskiden çarşaf giyiliyordu. Kadınlar çarşaf giyiyordu. E şimdi her taraf modern oldu biliyorsun. Erkekler o zaman daha fakirlik vardı. Yamalı elbise giyiyordu, yamalı şapka bile giyenler vardı ama şimdi yok artık. Şimdi Allah'a şükür herkes trink giyiniyor yani. Çocukken burada başka o zaman televizyon yok, bir şey yok, eğlence yok ki. Anca işte çelik oynarsın. Nedir o? Saklambaç oynarsın. Öyle esir oynarsın. Esir derler yani, saklanırlar falan. Koşu koşarlar. Kim tut, kimi tutabilirse. <laughs> Öyle. Okulda da öyleydi yani. İlkokulu burada okuduk yani. Başka okula gitmedim zaten. Okulu burada bitirdik.
Ya burada şimdi sabahleyin kalkınca ben bir iş yapmıyorum. Anca geliyorum buraya. Ben kendim aşağıda oturuyorum şimdi de. Geliyorum kahvede oturuyoruz. Öğlen saatinde camiye gidiyoruz. Camiden eve işte kahvede oturuyoruz biraz. Gidiyoruz evimize. O kadar. Ya Kayıköy'ünde şimdi Arda boylarında birisi boğulmuş. Onların da burada amcaları var. O meşhur yani. O devamlı söyleniyor. Yusuf'un türküsü. Kırcaali ile Arda arası. Saat sekiz sırası. Ardalılar ağlıyor, yoktur çaresi. Öyle bir yanık bir türküydü yani. Yusuf'un türküsü işte orada boğulmuş o adam. Ondan sonra ona bir türkü yapmışlar. Köyümüzde Osmanlılardan kalma bir eski okulun yanında bir çeşmemiz var. Hala devam ediyor çeşme. Köyümüzün sınırları içerisinde bir çamur vardı. Eskiden oraya herkes şifa için geliyorlardı. Ama şimdi gelen yok. Macar kralı onu orada şifa bulmuş. Söylentisi var. Bilmiyorum artık ne kadar doğru, ne kadar şey. İnsanlar gelsin görsün. Herkesi bekleriz köyümüze. Herkesi buyur ederiz yani.